Cümleten selamun aleyküm kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza, Nevriye yengemin evine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dostlarım. Ne ordunuz, ne yaptınız izleyici arkadaşlarım, inşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık, sıhhat versin, görünüyor şurada.
Görünsün lan, vallahi bir şey olmaz.
Gel gel gel, babası şey ya, olmaz.
Ha, o zaman gösterme.
Olmaz.
Şak otururuz.
Ondan sonra arkadaşlar bu Aşira yengem, ben, annem, bazı iş arkadaşlarımız da var. Onlarla bu Nevriye yengeme iş arkadaşımıza çay içmeye geldik arkadaşlar. Yağmur aralığında.
Şöyle diye şöyle çek şunları ben.
Ondan sonra yağmur aralığında tarla takan işleri olmadığından arkadaşlar şöyle bir dedim Aşira yengemle gel gidelim dedim.
Dur telefonu şöyle.
Bir sohbet, bir muhabbet edelim dedim. Yarım elma gönül alma dedim. Aşira yengem de
Gücü sana itiyor kız vallahi.
yine maşallah Aşira yengem de valla.
Bomba gibi.
Nasıl da giymişsin yine pullu kaza. Nereden giydin?
İlavet kankam almış da giydim geçen YouTube maaşıyla.
<laughs> Selam nedir?
Ya. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu almış bu pullu penyeyi bana. Bakan gözleriniz kamaşıyor mu? Bakın diye. Düşmanlar çatlasın.
Ne güzel giymişsin Aşira yengem.
Ya bak.
Yiyecekler bu.
Canın sağ olsun arkadaşım.
Ya.
Daha ölmedim ayaktayım kız.
İlavet kankam almış.
Daha ölmedim ayaktayım.
YouTube maaşı geldi ya, onunla almış bunlarımı.
Bak hele ölmedim ayaktayım arkadaşlar.
Yıkılmadım, ayaktayım.
Dertlerinle baş başayım dostlarım de.
Ya.
Tamam tamam ağlama sen.
Tamam.
Tamam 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 ses.
Öyle işte.
Ne oldu, ne yaptın Aşira yenge?
Vallahi iyilik İlavet bu onda bura geldik.
Geleyim mi yanına Perihan?
Misafirliğe.
Gel. Aşira yengemin yanına gel de konuşun. Öyle işte kıymetli takipçilerim.
Göreceğim bana da vermezler yoruyoruz yazlık acıyım dayanamam.
Gel konuş gel.
Ha bu. Haydi Allah'ım kaldır beni.
Sen kalk
Kaldır.
Bir sohbet edin oturun ikiniz de Girame bacınla.
Nereye
Ne olacak oturacak yazar iyi.
Ne
Yarın bir yemeni de atarız bayramda salarım senden.
Öleceğine tabi bileceğim.
Bayramda yemeğini ne olacak Aşira yenge bayram mı?
Örtünecek, çallanacak.
Örtüneceğim.
İyi.
He he ya.
Ne ordun ne yaptın akrabam arkadaşım?
Vallahi iyilik, senin ordun iyisin.
Seni gördüm iyi oldum. Ne var ne yok yağmura varalı.
He iyilik ne? He iyilik yani.
Tarlaya baktık hep ot. Bir sürmüş hep otun içinde bir diğer sürdürüyor orayı. Tuncer abine.
He.
Yağmur yağdı anam, çamur ne o nasıl sürdürüyor?
Bizim kız da diyordu ot diye billeyeceğimiş kalacak.
Dava gelsin de.
Ne ekecek Tuğba?
Buraya gelecekler.
Paklatacak.
Ne ekecek?
Paklatacak. İnce olmaz çakmakta.
Pakla şey
Yeter yengenin yerini görümcen mi ekti?
he zepse ekecek.
Nasıl ekmiş? Ekmiş.
He.
Ha biz de görümcem de.
Ekmiş.
He he.
He, nasıl ekmiş vallahi karıklamışlar.
Ne bileyim biz de kimse işte diyalizdeydim.
Karıklamışlar, şey etmişler,
He.
Geldim de.
ekmişler.
Bu da anne dedi Nevriye yengeye söz verdim dedi. Gitmesen olmaz ben de yalnız ne uğrayayım da. Beraber gidelim. Kim gelecek? Kezban abla gelecek dedi. Kiraz yengem aş beller zaten dedi.
Nasıl mı?
Ayşe var dedi.
He.
İşte oturacak gelecek dedi. İyi hadi gidelim o zaman dedim ben de.
Çayda nasıl demlemiş Naciye yeğenimin ellerine sağlık Nevriye balın kızı.
Çocuk da okulda. İnci gelir.
Sağ olsun, var olsun.
He.
Çay da demlemiş, börek de yapmış, kısır da yapmış, kek de
Teşekkür ediyorum, ellerine sağlık.
He.
itmişler. Her şeyi yapmış eline, koluna sağlık Nevriye'nin. Allah razı olsun.
Telefonumu sallama anne, telefonumu sallama fıstık.
Sağ olsun. El ayağı dert görmesin Allah. Uzun ömür versin.
Öbür tarafa götüreydin işte onu da telefonu sallamasın.
Al bir diye doldur bakalım bir çay daha al.
Bir ben doldurayım, al al. Şuradan elden ele uzun.
Soğumuş mu çay?
Yo sen soğuttun sohbet ettin de. Sen ne ordun ne yaptın arkadaşım, kaç gündür göremiyordum seni.
İyilik ilave değilik. Yatıyorum, kalkıyorum, kalkıyorum. İşte namazımı kılıyorum.
Namazımı kılıyorum, abdestimi çekiyorum de.
Ne olacak?
Tesbihimi çekiyorum,
Bahçeye ne ordun ya?
Daha ekmedim, duruyor ora.
ekiyor. Bizimki de duruyor vallahi ekmeği.
Çemliğin içi duruyor mu?
He.
Daha
Bağların yaprakları büyüdü mü?
Azıcık büyümüş.
ağacı kadar şurada şurada olmuş.
He olmuş.
Budadık biz de. Daha bizimki de karıklarını yaptık, stiller çıktı.
Vallahi ben stilimi diktim, bana nasıl
Domates
Sonra
oldu?
dikeceğim oraya, telizlere de biber dikeceğim. Azıcık toprak doldurayım.
Benim şey bir oldu aşırenge bir görsen.
Ha, iyi.
Kara yaprak oldu.
Aşırenge.
Hı.
Kara yaprak.
Bir çapaladım nasıl?
İyi.
Kalan stilde tenekeler dikilmeydi.
Orası size yeter.
Çok bile vallahi.
Yo ben kendiminkini
İyi.
Hıyar ektim bir damlama, bir damlama da misir ektim.
ekeceğim.
İyi.
Bir damlama da kopaklı ektim.
İyi.
3 damlama biber, bir damlama patlıcan, 2 damlama domates, bir damlama kıl biber ektim.
Bu kadar. Ben de dün iki karı
Benimkinden çok avarlı olmuş maşallah.
Hı?
hıyar ektim.
Benimkinden çok avarlı olmuş.
Ve avarı çok oldu Kezban abla.
He.
Dün iki karı hıyar ektim, iki karı talapaklı ektim ben hayata.
Orayı.
Üç, yo benimki şu yanda bahçem var.
Çocuk öte şu yanına koyacağım.
Ha.
Şimdi üç çızı biberim var dikilecek, bir çızı da firiyem var dikilecek, başka yok. Soğan diktim cızıl arabada, iki misir attıydım ötüyor, ona da yeni yeni çıktı.
Kuşlar hep yiyor aşağıda bahçenin
Bayrak yaptım,
He,
yapraklarını neydi?
bayrak yaptım, bayrak.
kuşlar yiyor he.
Şey ya, ağacı diktim, poşet vardı, oradan gelmesin biraz. Onu yaptım. Dünya ki yeni yeni oldu.
Vallahi çıtayı da getiremedim Ayhan emmime.
Ne çıtası?
Getirin bağlım, boş bulunun bir gün.
Ne çıtası?
Kız çıta istedi, çıta getirdiydim kız.
Paklasına çıta getireceğimiş pakla.
Asmanın dibine şey çakacağımış kendine.
Aman bahçeler hep diye şey çıktı.
Niye bileyim.
O.
Çitriliğiyle çıta bir mi?
Çıta asma yapacak, üzüm asması.
Ha.
Üzüme asma yapacak.
Ben de şeye kemer altına şeyine bağlı o ipinin.
O iyi olur.
Yapsana senin orada yapalım.
He benim oraya da yapılacak iyi.
Şöyle yatıralım yapalım da.
He vallahi nasıl yapalım.
Yapalım mı? Vallahi yapalım arkadaş, canın sağ olsun.
Çıta alayım da.
Çıtayı niye alacağım ben Tuncay'ın oradan getiririm, döküyorlar şuraya. Para verme, alalım gelelim oradan.
Tamam.
2 5 10 al ben yapıvereyim.
Tamam vallahi.
Vallahi testereyi neye getir?
Öyle yapardın da ne durum ya ilave?
Sen mi bana kaç kere dedin de?
Vallahi.
Niye? Sen bana dedin de ben mi yapmadım arkadaşım?
Ya gördün mü be?
Benimkinde Mehmet yaptı Cavi yengenin.
Gördün mü asmayı adamı da buldum.
Cavi yengenin oğlu Mehmet yaptı benimkinde.
Asmalardan üzüm aldım, sapını uzun aldım. İlave etti, ben de bir türkü çığırırım, sen de orayı yapar. Bir de çay demleri ayakta.
Ya.
Kırmızı güneşte çıkar hayata.
Asmalarda yüzümde, ilavette gözümde.
Kankam olur o benim evladım yerinde.
Biliyorum canım, kötülüğüne değil.
Çok para kazandırdı ilave bize, Allah razı olsun.
Kız, oğlun sayesinde kız.
Helal hoş olsun, sen çalıştın kazandın. Yi böreğini de.
Oğlun olur kız o.
Asmadan üzüm aldım diyor, sapını ne uzun aldım diyor.
Uzun aldım.
Yemesi de tatlı olur.
Vallahi kerzi bağlarını çağırdığın gibi kapıyı kırıyor. Kerzi bağlarını çağırdığın gibi her şeyi biliyorsun Aşırenge.
Ne olacak?
Daha Kezban'ın türküsü de var onda.
He.
Kezban'ın gelsin geçirsin
Aşırenge yapalım esas vallahi asmanı.
Vallahi esas yapabilirsen bir şeydir ya.
kurusun masaları çıksın geçirsin.
Yapalım o şeyin enerjinin borusunu da aşağı doğru indir.
He.
O tepesinden akmasın, yapraklarını deler, üzümünü koparır.
Bir dirsek alınacak oraya aşağı inecek.
Şu çaydanlığı çek de şu çiğ kalkayım o yanına.
Şöyle tutmayacaksın ya.
Hmm.
Ha.
Çocuğun kalsa diye konuşacak.
Al çek. Ha. Öyle işte. Sen ne ordun ya başka Aşırenge kız?
Öte yana kalın acı.
İyi.
Masa öte yana kalın.
Vallahi biz de iyiyik. İyi diyelim iyi olsun. Al şunu ablaya götür haydi al. Ablaya götür haydi. Haydi ablana götürüyor. Haydi.
Abla aldı.
Naciye teyzene götür dışarı götür haydi.
Ceket bol aldı kız aldı bak hele kollarına.
Sal dışarı. Öyle işte ne olacağın aşırenge biz de iyi iyi diyelim iyi olsun.
Bir kalça bol aldı.
Bizim bacı geldi.
He.
O da koyuna gitti.
Onda boğun götürdüm gittim.
Koyuna götürdü.
Maya Hastanesi'ne kontrol yaptırdım, kayıt yaptırdım, benim adresi verdim. 3 ay kalmış doğumuna.
Hayırlısı olsun inşallah
Daha var daha.
He, yo 3 dedi doktor.
kurtulur.
3 ay sonra doğuracak dedi.
İyi. Kız mı?
Ameliyat.
Kız mı oğlan mı çocuk?
Arkadaşlar çok mutluyuz.
Ameliyatı
Vallahi İstanbul'daki doktor oğlan demişmiş.
Hı.
Aşrenge buradaki de kıza benziyor dedi.
Kız kızmış.
İşte ayın 17'sinde mi 17'sinde mi 16'sında mı geri gidecek?
Her ay kontrolü var.
Geri gidecek.
Zor kalkıp oturuyor aşırı.
Çok mutluyuz arkadaşlar. Allah'ım herkese nasip etsin. Herkese hayırlı evlatlar nasip etsin.
He.
Herkesin çocuğunu,
Amin.
Cumaların yüzü su hürmetine herkesin hayırlı cumalar olsun.
herkesin çoluğun çocuğunu esirgesin kurban olduğum Allah.
Çoluğumuza çocuğumuza herkese hayırlısı olsun.
İyi, iyi günler onlar olsun hep.
Öyle işte.
Hepimizinki olsun iyi günler. Ne olur. Allah herkesin günlerini soyluyor.
Sen ne diktin ya damlamaya?
Biber.
Hep.
Ne olsun ya?
Domatesi?
Halime'yi niye getirmedin Kerziba?
Domatesi ayrı damlama ekeceğim.
Halime koltuk takımı aldı. Onu bir iyileştirecek. Onun için
Daha
Ev
gelmedi.
gelmedi.
He.
iyileştiriyormuş vallahi.
Gelmedi daha.
Ev iyileştirecek.
Gördün mü ben?
Vallahi ama salonu iyi büyük
Dün oradaydık.
He.
orayı olur iyi.
Oran.
Vallahi koca bir bana bir tavuk pişirmiş mi, sulu yumurta pişirmiş mi, çorba pişirmiş mi, yeşillik salatası itmiş mi?
Vallahi.
Vallahi ben de geleceğim de oraya gittim ya.
Gitmiş.
Misafirim
Gitmiş bir çarşı ekmeği
Kaldım ne olayım.
varmış da ben de gidemedim.
almış gelmiş mi vallahi Halime kankam sağ olsun var olsun.
Çakır çakır kaldı.
Bir diyana gidelim.
Kiroşum gelme dedi.
Gayrı kiloşuna bir diyana gidelim biz de. İşler iyice çıkmadan gidelim.
Kiroşum misafir varmış da gidememiş.
He, sonra gidelim beraber.
Gidelim mi gidersin ya? Gidelim bir gün. Bir gün de Halime'ni uğratmayalım ne öğrenelim?
He ya.
Öyle.
Siyah olur kız yani.
Sana ne zaman geleceğiz ha?
Ne bileyim vallahi ne zaman gelirsin canım ne zaman isterse gelir.
Kapı açıktı.
Bir gün de sana gelelim.
Kapı her gün açıktı.
Sarı güneşte çıksın diyor, asmayı da yap diyor.
Sonra toplanalım diye ilave dedi.
Bir gün de bana geleceğiniz.
Ben et pişireceğim size, öyle yok.
Senin orada et yiye yiye iyice bıktık.
Et pişirme bunlara.
Bir de yemediyse git.
Mangal yakacağım size, kanat but vallahi.
Ha. Hayatta mı yukarıda mı?
Damda da yakarım, arka tarafa da tel çulları sererek sarı güneş çıktı mı mangalı yakarık.
Salata yaparız.
Vallahi salatayı yaparık, çarçıkmayanın içine atın.
Közde de çay
Ha?
Soğanlı,
demlerek de.
Oturduğum yerde yaparım ben salatayı.
Kırıntı alırım de.
soğanlı, soğanlı maydanozlu bir de salata.
Ha?
Sumak da içine atın şöyle yiyin. Yapacağım bir günde bendesiniz.
Bir de koyda çay, bir de koyda çay
Ha, gördün mü be?
Bir de semaverde çay aşuren kankam.
pişiririz. Koyda.
Senin varlığın yeter.
Ha?
Kezban gelir, Nevriye gelir, Kiroş gelir. Sen gelin.
Şöyle gidelim cız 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 mangalları.
Alime gelir, Tuğba gelir iyi.
He mangallar maşalarda, gulyalar şişelerde.
Ha?
Evliler eve gitmiş, aşırayla ilavet mangalların başında diye ümüttür.
O.
Sağa sola bir gil gitsin. Hava kızsın da aşırenge yapalım.
Niye sade ben oluyorum başkaları?
İş arkadaşları hep vardı sen
He.
Onlar işte.
sağ kolum olduğun için.
Ha iyi hadi bakalım.
Al götür, al götür, al teyzeye götür haydi.
Koca seni boşa çıkarmaz bak konuşuyor.
He.
Yo yo aman dur. Gel o kilosun.
İlavet şu kekini yiler.
İyi.
Yo yemiyorum ben size.
Su mu içeceğim?
İlavet sen değil.
İç. Aa, bak dökülüyor, bak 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 bak. Al bunu teyzeye götür de bir kilo akıllım. Haydi kuzum. Al bunu da götür dol dol dolsun. Abı al.
Al doldur gel götür de doldursun. Tamam tamam.
Ne oldu? Ara su mu içeceksin? Al iç. Al iç. Al iç.
İyi canım.
İçecek herhalde. Al.
Gök mü gülleyiyor?
Olsun bana. Daha yağacak diyorlar.
Buradan gel annesi.
He. Akşam nasıl yağdı he bu?
Hava da desten dökmüş gibi yağdı bacım vallahi esbabı gücünü topladık biz.
Tuğba bizdeydi. Köyden Rusya'dan geldi ya.
Til doluydu vallahi. Til doluydu.
Bana gelmişler.
Til doluydu vallahi gücünü
Akşam.
Şöyle tut gel.
topladık çamaşır.
Şöyle tut gel.
Kaç gün oldu geleli daha akşam geldi.
Kocası geldi.
Yedik içtik gittiydi bir yağmur.
Kocası geldi mi?
He bir yağmur tuttu.
İyi gözün aydın olsun.
Bir yağmur tuttu nasıl yağdı?
Sallama oturdum.
İyi ya.
Akşam bir görsen.
Çamaşır 3 kişi topladı.
Çamaşır annem şöyle bir tilden tile sermiş.
Hı.
Ben de akşam Ümüş'ün oraya tepsi götürdüm.
Mevlüt canı, Mevlüt ağam, ben 3 kişi İmre de
Tatlı saldı ya Ümüş.
Ümüş niye bana bir tabağa hak koyup da salmadı?
çocuğuyla unuttu herhalde.
Arkadaş vallahi unuttu. Bak Hatice'ye de soğana götürdüm, unutmuş.
Çoğuna unutmuş kız.
Vardım salonuna oturdum ben.
Bana da sana mı kiraz? Unutmuş vallahi.
Sana da mı gelmedi? Ha. Abo.
Unuttu.
Vallahi bana da gelmedi.
Aşıran gel, ben saklama kabıyla koydum. Çıkarayım da yiyelim usta.
Bana saldığı bir ayrı, sana saldığı ayrı.
Seninki o ayrı.
Unuttu kız, unuttu kız. Kafa defter mi kız, unuttu kız.
Sen o gün gitseydin biz orada kirazmaya gittik. Tuğba'nın evine sarmış bir dün orada herkes yedi. Sen gelmedin.
Bir namazlık koydum.
Sen gelseydin oraya orada yerdin.
Bir gömlek koydum, şey tişört. Bir patik koydum, bir tire çorap koydum, bir havlu koydum, bir atlet koydum.
Götürdüm.
Vallahi tepsiyi doldurdum.
Hı.
Akşam götürdüm gittim.
Koca çok bize çok koymuş Tuğba.
Çağırdı.
Vallahi bir tepsi sarmış üstüne
Kimiliği neyde atmışsın gümüşün koyduğu?
bir dimilik koymuş, bir yemeni koymuş anneme, bir tire çorap koymuş.
Şöyle bir unut. Bana da koymuş.
Ondan sonra başka neydi?
Niye seni unutmadı da bizi unuttu ya?
Koskoca patronuyum ben.
Akrabası kız.
Tabii dayımın kızı olur.
Annesim de annem de akrabası açrange.
Abo.
Ben de akrabayım, o da
Dayımın kızı olur.
Çay doldurayım mı?
akraba. He.
Dayımın kızı Zor ben Onun
Soğumuş evet çay.
Doldurayım. Otur.
ebesi benim babam bacısı olur. Biz yakınız.
İşte diyorum ya.
Öteki kızında da geldi.
Şu şey hasta diyorlar.
İyi iyi.
Öteki kızında da geldi. Ben
O bardak benim değil, şu bardak benim.
Yemeni, tatlı, onda da geldi.
Diri o diri.
Hani la çay bitmiş.
Düşmüş diyorlardı
Yeter gayrı içmem de.
Al.
Düşmüş diyorlardı.
İç.
Altın düştü mü ki?
Düşmüş ıcık altın.
Anayın ağzını
Vallahi
Kaça demiştin de sen bileziği kız?
Şunu mu?
Seni?
Ben bunu 62 milyar.
Bu kaç gram kız?
30.
25.
30 mu?
25 25.
Üç mü aldın kolunda?
Üçü de 25 gram bunun.
Ha iyi koy dursun ölüm var, dirim var lazım.
He.
Ne alacaksın aşağıya biriktiriyorsun Gökhan'a yarın ev alın ya. İlazım olur çoluğa çocuğa.
Ev alacak, ne olacak ya?
He ev al. Aksaray'dan mı alacaksın Antalya'dan mı?
Antalya'dan alacak.
Hı, İyi. Ne zaman geliyorlar çocuklar kurbana mı?
He, bana geliyor. 3-4 gün duracak, geri gidecek.
Gideceğim onlarla kalacağım mı?
Kalacağım da ben patateslerine yetişemeyince gidemem bile evet daha.
Gitmez o.
Sokumda mı gideceğim?
He, ortalar soğudu mu giderim.
Hava bozulunca gider bu.
Nerede duracağım orada aşırenge?
Arada dur.
Bahara kadar duracağım, ortaları kızdı mı geleceğim, sonra geri gideceğim.
Yazın burada dur.
Hiç gitme.
Ya ne uğrayacağım burada?
Elin ayağın tutuyor.
Aman ben çalışı çalışı olsam da bile evet ben oğlumun yanına giderim.
Başına ne olsun.
Kaşığın çömçe sokumun penç olur vallahi.
Vallahi tertemiz orada torun avutacağım ben.
Hiç olmaz kız. Ondan çalışır karısını iyi.
Ben bıktım işe gide gide gayri yeter yeter.
Öyle diyorlar ya.
Esas.
Zoba yanacak.
Vallahi bir yerde gideyim de ben gayrı gidemem
Hiç
Ayaklarına
İlavet işe
durmadan
ne var bir şiş yazdı.
gidemem.
zoba yanacak dedi.
Bir yerde gideyim de gayrı ben işe neye gidemem gayrı.
Gide, iyi de zor, zor var.
Bırakacağım mı?
Bırakacağım.
Bayağı da zor, bayağı da zor gidiyorum ben.
Vallahi gitmeyeceğim gayrı. Ben bir yerde gideyim işe gitmeyeceğim gayrı.
Gidebilirsem de.
Aynen öyle.
Niye gitmeyeceğim aşağıya gayrı?
Şiş ayaklarda.
Yeter gayrı İlavet. Herkes gayrı şeyine baksın yeter gayrı gittim.
55 yaşında, 56 yaşında o. 56-57 yaşında.
Kaç senedir günlüğe giderim.
Küçük mü?
Gitmeyenler benden üstün mü?
Vallahi oturanlar.
Ne olacağına gitmeyip de.
Param var, otururum ben.
Gidersen yiyin gitmesen kaynarsa kara bakarım, kaynamazsa bakar otururum.
Ama ince aç kalırım ben gitmezsem.
Vallahi.
Ya ne oluyor? Aç, kimse aç kalmaz. Allah'ım geldiği boğazı aç olmaz aşırı de.
Bana sen işe gitti kim diyor. Ben kendim gidiyorum.
Ondan haber vereyim.
Senin canın istiyor gidiyorsun aşırı, benim canım istiyor gidiyor.
Kim diyor işe git diye bana.
Gitmeyince de olmaz. Ne olacak mecbur.
Yarın torunumu avutırım. Gelinim işe girer, oğlum işinde, işinde.
Otururum yan. Ha? Çift maaş alırlar vallahi.
Vallahi ne yapacağım ben de torunumu orada avutırım.
Otururum yanlarına.
Vallahi.
Parka götürürüm de.
Satı evinin dibi, yolun dibi bak şöyle.
Ha?
Vallahi bak. Yol var arada hemen orada şeyde.
Yolun öte yanına park
He, yolun öte yanında.
Elinden tutan gayrı ipi gezdirin.
He. Orhan'ım, Orhan Gencebay'ımın adı derim, avuturum torunumu.
Orhan'ımın adı ağzımın tadı de.
He, he, vallahi.
Paşamın adı de.
Paşamın adı.
İyi vallahi avut ne olacaksın aşıran avut mayınca olmaz.
Bir günde üç kere mezarına çıkıyorum onun da.
Ne olacak?
İyi.
Avutmanca olur mu? Mecbur avutacaksın evladım.
Hangi bir gün ilave et, işe gideceğim seninle gayrı canımız çiğimiz gidiyor gayrı.
Bu da bayağı ağrıyor kız.
Kız aşıran benim canım istemiyor. Dizlerim ağrıyor vallahi benim de.
Vallahi ne ya?
Bu da kalkamam.
Ağır gövdeyle iyi git git gidince insan o sanıyor,
Aman.
10 senedir bu da
yorgacak ağrıyor.
Vallahi ikiz dizlerim de sızılıyor.
yoruldu.
Sara abla bir görsen.
Yan yatan da yiyor ilave ekmeği çamura batan da doğru mu?
Vallahi sana gülüyorduk ha senden de kötüyüz.
Akşama da bir iş görmüyorum, bugün de ağrıyor vallahi.
Çalışmayan bir çalışandan iyi yiyor.
Aynı biz de öyleyik vallahi.
Bir iş görmüyorum.
Kakamı oktu.
Sara abla bir görsen şu dizlerimin kapakları. Kutur kutur ediyor vallahi kirazın ikisi de.
Sıvısı bitti dinele dinele ne olacak?
Yine sen yine sen arada şey diyorsun çalışmıyorum, biz
Şuna bak şöyle bak.
10 senedir gidiyor o.
devamlı akşama adam bir gün
10 senedir
Aşirenge bu
batan bir gün.
gidiyor, 10 sene.
senenin 13 sene, 14 sene olacak işe başlayalı 14 senedir götürüyorum.
Biz de öyle, biz ne oluyor ya?
Bak 14 senedir götürürüm işçiyi ben koydan 14 senedir.
O dingelmenin şeyini görüyor ya işte.
Mesela sen bize
Sadece kirazına 4 sene domatese gitti ki.
değil mi kiraz bacı su getirme bize, biz akşamadan çapa çalıyor mesela. Su getirme sen.
Abula oğlu.
Vallahi mesela biz ne oluyor?
Ben gideyim de getireyim bir su alıyor.
Bizim canımız ayağımıza dura dura yoruluyor.
Kerziman sen de getirme on elini benim gibi dallada. Halimenge getiriyor senin yine de sen kaytarıyorsun.
Aman yeter gayrı da gittin gitmedin.
Halime bundan gel.
İş aldım gidelim mi? Kabak seyretmeye.
Gidelim bir yıl gideceğim ilave işe gayrı gitmem gitmem gitmem.
Geçti.
Ben de bu sene gideyim, ben de gitmeyeceğim.
Bir yıl kuze kadar ne gidersen ben.
Ben de bu sene kuze kadar gideyim, ben de bırakacağım aman. Aç meselemiz mi var?
Azmiyim aman.
Mevlütcan ne öğren de öyle. <laughs> Bırak.
Yedi daha çiçeğe tek dalın bir ayvasında ev vereyim, ondan sonra boşlayacağım
Okulunu bitirsin,
Alın şunu
işi.
askerliğini.
kaldırın ocaktan geçenlerin ağzında bulunsun yedik vallahi iyi olmuş.
Askerliğini yapsın gelsin de öyle.
İyi yapmışsın, afiyet olsun aşure yengeciğim. Öyle işte dostlarım, ne olacağım aşure yengem.
He.
Vallahi konuşuyor, konser verir, sohbeti yapar.
Vallahi yukarı odamızın sobası kalkacak, çırpılacak ya.
Daha bizimkiler hep duruyor.
Kız ben sana geçen
Halı demişe ilave biz seninle iştihal orada Tuğba gelmeyince olmaz.
sobanı dışa koyayım dedim ha.
Ya kiri kurulacak ilave ev büyük.
Yok ya kızı geleceğim diyor.
Niye geri kuruyorsun?
Niye kaldırayım, niye kaldırayım?
Ya torunun morunu üşür ya.
Dursun yerinde.
Çocuk üşür mü gelince?
Oğlum ya.
Üşümenin için değil, çırpalım da geri kuralım diyorum.
Ya.
Kaldırmayacağım mı?
Kaldıracak da nereye koyacağım?
Ya dışarıda diyor ıslanır diyor.
He, nereye koyacağım sobayı?
Yer yok koyacak diyor.
Aşıran git soba koy.
Yatmadan yatmaya ben yukarı çıkıyorum. Ne olsun soba, ne olsun?
Dursun kenarda.
He, çırpalım.
Aşıran şeye koy sobayı. Şu tarafta ya oda var.
Çık şu yanda o da.
Buralarda aşağı indir.
Ama geri çıkacak yarın. Ne yapacağım?
Ama niye tertemiz olsun?
Ortana şey diyor.
Yerinize koysak odaya koy
Yarın
He.
boruları.
Paradizlerden ne gelirsek oraya gitmeden yine gidecek.
Şu kaşığı al.
Vallahi yakan.
Aman aşıran.
Kurulu yerinde dursun ne anlar?
Bak biz yakıyor akşam yaktık üşüdük de.
Vallahi kaldırdım sobamı, işiklerin altına koydum.
He.
Borularda telize koydum. Evimde ince bakayım bir kirli yerler var şöyle ıcık.
He.
Orayı sileceğim, silemezsem de boyatacağım.
Kırık iller var. Bir de sobanın geldiği iller alçı çekilecek.
Alçı çekilecek.
He.
Bizim sobayı akşam bu kucaklı yok vallahi donduk dışarıda.
Aşırenge.
Ne ya akşam ya he.
Bu yaktık kömür doldurduk bir daha.
Dünya ben de yaktım.
Yakıyor anam üşüyor.
Aşağı yukarı değil mi?
Çocuk üşüdü yazık.
Havalar bir şöyle kızmadı ki.
He kızmadı.
İyi tane kaldırmadan diyor ya. Hastayım ben.
Vallahi iyi iyi bahar geldi derken yine yağmur soğuğu geliyor.
Ne bahar anam git yağmurlar yağıyor.
Dördüncü ayda mıyız, beşinci ayda mıyız?
5. aydayız, bu 15.
Beşinci ayın 3'ü.
ay. 13'ü Cuma. 5. ayın 3'ü bu Aşırenge.
Mayıs'a girdik değil mi?
Ne?
Mayıs. Nisan, Mayıs.
He Mayıs'tayız.
Mayıs bu ay, Mayıs.
Mayıs'tayım.
Niye uyukluyorsun sen arkadaş bu?
Uykum geldi.
İyi maşallah. Uykun geldi.
Tamam.
Ne olacağım öyle işte. O ne?
Hapı soydu hapı.
Ne yapalım?
İlacıymış.
Vallahi kalktım sana suya şu sulayı masadan geçemedim ondan kalktıydım su getireyim diye. Ata dur ağzına da dışarıdan getiririk. Ne yapı da o?
Şeker hapı mı?
Şeker hapı lan.
Ya hapı değil.
Ne yapacak?
Cüzdanım vardı, bozulmuş cırı cırı.
İyi oluyor kız böyle.
İyi oluyordu. Elektrik yardım yani içine.
Ben işe giderken ne kilidimi içine koyuveriyorum.
Bozuk paraları getiriyor aşıran iyi oluyor iyi.
Vallahi düşmüyor, hele kilit cebinden zıyıyor, düşüyor.
Ben de elektrik parası getiriyorum, gittiğimde bazı veriyorum.
Böyle koyuveriyorum. Bir saklayıyor.
Neyse kıymetli takipçilerim, değerli izleyicilerim, bugünlük videomuzda Nevriye Yengenin evinden olsun, böyle olsun. Aşıra gemine sohbetlerimiz patateslerde, pancarlarda, çaparlarda, eskinin yaylalarında da çok sohbetleri derik. Hoşça kalın, dostça kalın, kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin, Allah'ıma emanet olun. Bizi izlemeden geçmen, izlemeden geri kalman, reklamlarını
Havalar nasıl güzel oldu, iyi oldu ya.
Yaş yaş, ota çöpe iyi.
atlaman. Aşırıya sonlandıralım gayrı. Haydin görüşmek, buluşmak üzere. Rafet'in kanalında kalın. Allah'ıma emanet olun. Aşırıya bay bay.
Nereye gitmiyor?
Haydi
Haydin.
Oturuyor mu?
Rafet'in kanalında kalın.
Hadi kendinize iyi bakın, bizi izlemeden kalmayın, hadi bari.
Beğeniler yapın, mesajlarınızı ya, like'larınızı atın.
Haydin görüşürüz
Kiraz Ali bir de sen bir kız.
Bizi unutmayın.
takipçilerim.
Rafet'in kanalında kalın.
Ne diyeyim kız?
Hadi Allah'a emanet olun.
Ne desin kapat.